Tamam.
Evet sevgili arkadaşlarım, iyi günler. Zor bir maratonun son diliminde geçtik. Umarım her şey gönlünüzce olmuştur. Doğru sayınız çoktur. Gönlünüzce dilediğiniz bir üniversiteye yerleşirsiniz. Sınavın değerlendirmesini yaptığımızda şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Daha önceki yılların sınav sorularından çok farklı sorularla karşılaşmıyoruz. Dağılım da daha önceki sınavlardan çok farklı değil. Geçen 23 olan dil anlatım sorusu 22'ye inmiş. Dağılım yine aynı. Sadece geçen yıl anlatım bozukluğu sorusu vardı. Yazım kuralı sorusu vardı. Bu iki soru dışında tüm sorulardaki dağılım geçen yılla aşağı yukarı eşit. Bu da gösteriyor ki ÖSYM belli bir standart tutturdu. O standart doğrultusunda yürüyor. Dile baktığımızda yine her zamanki gibi açık, anlaşılır, zorlamayan bir dil. Okurken öğrenciyi yoracak bir dille hazırlanmamış, özenle hazırlanmış dil anlatım soruları. Edebiyat sorularına baktığımızda yine dağılımın geçen yıldan çok farklı olmadığını görüyoruz. Şaşırtıcı soruyla karşılaşmıyoruz. Bildiğiniz gibi daha önceki yıllarda bir ya da iki soruyu çağdaş edebiyatın çok da bilinmeyen sanatçılarına yükleyerek gidiyordu. Bu yıl bu tuzağı kurmamış, kurmamış demeyeyim daha doğrusu, böyle bir amaç gütmemiş ve sorular son derece açık. Bir iki soruda çok bilinmeyen sanatçıyı sormuş ama orada da adayı kollamış olsa gerek. Diğer seçeneklere çok bilinen sanatçıları koyarak edebiyatta da adayları rahatlattığını düşünüyorum. Biz de sınavlarımızda benzer soruları sorduk. Bize yabancı olan ya da bizim garip karşıladığımız ya da bizim öğrencimizin şaşırabileceği ilk kez karşılaştığı soru örneği yok. Dolayısıyla sınav amacına uygundur diyebiliriz. Yine sınav komisyonunun son derece titiz hazırlandığını söyleyebiliriz. Şimdiden ben her şey gönlünüzce olsun diyorum. İyi bir tatili hak ettiniz. Dinlendiniz. Üniversitede işiniz zor olacaktır. Biraz yorulacaksınız. Dinlenmeyi hak ettiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyor. İyi tatil geçirmenizi umuyorum. Her şey gönlünüzce olsun.